Sanayi günlükleri. Gürsan Sanayi'deyim Samsun'da. Motorun parçalarını topluyorum. Çoğunu bulduk. Birkaç bulamadığımız turbo soğutucu su rekoru var. Krank kasnağı var. Onu bulamadım. Arkadaşlar, bulamadığımız malzemelerden biri buydu. Mazot pompasına takılan avans topu diyorlar. Bu eskisi. Şimdi bunun bu bıçağı buna tekrar geri takılacak. Marş dinamosunu bakıma götürdüm. Şarj dinamosunu bakıma götürdüm. Konjektörü değişti. Şurada. Bir de krank kasnağı. Bunu da bulamamıştım. Bunu aynen geri kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Bulunca değiştiririz. Pervaneyi sökünce o sökülüyor oradan. Bir de sanayi lezzeti deneyelim değil mi? Sanayiye gelmişken sanayide yemeden gitmeyelim. Ekiple bu tarafa bakmıştık. Sola bakma.
Hino topluyoruz gün bir.
<laughs> Hino topluyoruz. Hino 260. Motor bloğu arkada. Sıfır motor bloğu aldık. Orijinal. Rektefe parçalarını aldık. Piston, segman, lazım olanların hepsini aldık. Sanayiye gidiyoruz. Arkadaşlar, Hino'nun kırmızı orijinal bloğu. Yani fabrika çıkışlı olmadığı için burada blok numarası yok. J08C. Bloğun içinde çıkan malzemeleri. Krank mili. Bizim eski blok nerede? Eski bizim krank mili. Sıfırdan motor topluyoruz arkadaşlar.
Yani
Bak biz
Direkt kafadan silip atmıyorum ama olmaz mı?
iki aydan bu tarafa kaç tane motor yaptık yani?
hiç sorma abi, yılbaşında bizim Feridun yedi motoru. Ondan sonra siftahı açtı.
Gözünü şişiyordu, kafayı
Kütür kütür millet motor yiyor. Ya ben de sadece ikinci bir hani oyalanma işim olmasın. Yani. Yapıyorsam adam gibi olsun. Öyle 350'ye mal olacak, böyle 500 olsun. Ama en azından düzgün olsun diye uğraşıyorum. Şimdi benim arabayı satıp bir çift çeker alma şansım yok. Bu işin hile hurdası da var. Adam diyor ki git diye çakma gömlek yaptır. Arabayı çek kenara. İlk gelen müşteriye ver. Ya tamam da ben yapamam abi onu.
Ya ben sana şunu söyleyeyim. Biz bu araba uzun yolda çalışsın, çakma gömlekle ömür boyu çalışır.
Evet çalışıyormuş uzun yolda.
Uzun yol.
Evet uzun yolda çalışıyormuş. Onu bloğu aldığım İhsan amca dedi ki ben dedi 2006'ya kadar Hino, Fargo bayilik yaptım. Tankerde sattım, uzun yol arabası da sattım, 40 ayakta sattım, harfiyat serisi sattım. Uzun yoldaki arabanın 2 milyon devirdiğini biliyorum diyor bak. 2 milyon kilometre ne demek abi?
Ya burada şimdi sen şimdi attın, kumruya yukarı çık, viraja girdin. Arabanın kafası şeyde, göt virajda. Arka lastik boşta, yallah gitti.
Yani alamıyor ki adam. Yani
Sırtına var 40-50 ton yük arabayla beraber. Ondan sonra yok öyle.
güle güle. Güle güle.
Tamam. İnsanlar
Tahsin Usta Akademi'den.
yani şeyin kollarını, o Volkswagen'in kollarına getir de şunu bağlayalım, ondan sonra ben o şekilde ayarlayacağım. Şimdi yüksekliğine bakacağız da yükseklik ayarlayacağız. Olmaz. Uzun sürdü. Uzun sürdü. Evet.
Böyle. Böyle takın. Gel. Gel. Gel.
Arkadaşlar şimdi sırada motorumuz hazır toplanıyor. Şimdi sırada enjektör memeleri var. Mazot pompası ölçüme gidecek. Ya ben şikayetim yok mazot pompasından. Yani yakıtı çekişi, gaz yemesi gayet güzel. Yine tekrar teste bir sok dediler. Çünkü yeni motor, yani ona göre ayarlansın dediler. Ayar yaptır dediler. Çay kaşığı aramaya gerek yok.
Tamam. Sen de bunu burada.
12-13 anahtar.
Evet. Ondan sonra bu en son şu.
Şantiyede çay kaşığı olur.
Şimdi biz bunu uzun yaparsak bir yere olur.
Gençler motor toplamaya çalışıyor.
Kısa yaparsak bol gelir.
Biz de parçaları götüreceğiz.
Yani
Motoru bekliyoruz.
Şey yapalım diyorsunuz. Böyle sabitleyelim de.
ha.
Buna göre öğrenelim. Tamam, aynen. Mantıklı.
Çay molası.
Öpüyorum seni.
Yani ben bir yere gitmeyeyim.
Arkadaşlar şu an aracın rektifeden çıkmasını bekliyoruz motorun. O arada Musti Usta motor topluyor. MT-25 2016 model. Bizim de parçalarımız burada. Radyatör, alt koruyucu branda. Burada yağ soğutucumuz var. Dur, ışık yakayım az bir şey. Yağ soğutucu var komple. Nasıl bundakiler de bizim mi?
Hepsine burası. Hepsi.
Devir daim var burada. Motor takozları. Burada turbo boruları. İçinde kompresör dişlisi. Şu kompresöre takılan dişli, şu karşılığı. Komple takım conta. Borular, radyatör boruları. Hemen şurada pervane koruyucu var, muhafaza. Bütün parçalarımız burada. Şurada şu manifold. Bunu zaten söylemiştim. Yağ pompası diye. Burada manifold 3 parça Hino'larda. Sonunda bloğu paketinden çıkarttık.